Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, Ekin Mert Daymaz'dan gelen yenilikleri kanalımızdan yayınlıyoruz. Yayınlamaya da devam edeceğiz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Arkadaşlar, bu paylaşımları Ekin Mert Daymaz, yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Ekin Mert Daymaz kendi sosyal medya hesabından paylaştı. Biz de bunları anında sizler için video halinde bir araya toplayarak sizlere sunuyoruz. Umarım videomu sona kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Çünkü sona kadar yeni fotoğraflar yükledim. Ekin Mert Daymaz'dan gelen yeniliklerin devamını istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.